O P G arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oda kartıyla devam ediyoruz.
Düşüyorum düşüyorum.
Arkadaşlar inşallah kasmaz telefonum. Ee,
Burak Burak bu sefer işim bitti. Geçen bölüm seni nasıl el bombasıyla almıştım Burak.
arkadaşlar şimdi e, ben kendi e, oda kartımla değil, abim gitti. O P G gücü klanımız seviye iki oldu. Aa bak abi, uçakta kimin adı yazıyor en başta?
Ulan senin adına tükürsünler.
Arkadaşlar ben Pochinki ineceğim yine. Ee, arkadaşlar P U B G Mobile adımı ne yapayım? Böyle mi kalsın yoksa değiştireyim mi?
Burak geçen bölüm seni nasıl almış? Hemen ekrana geliyor.
Pochinki.
Geçen bölüm ekrana geldi.
İyi kartında şey yapsak ya.
<laughs> Oğlum nasıl almıştım seni ya?
Ben iniyorum, hadi görüşürüz. Sen de ineceksin.
Sana ne?
Niye? Military.
Söylemiyorum, bana ne?
Military bence. Veya
Oğlum bu sefer yine ben almam lazım bu maçı ya. Beraberlik sağlanması lazım ya.
şu anda iki bir ben yeniyorum.
Geçen ama benim aldığım çok iyiydi. Ben seni el bombasıyla nasıl aldım ya? Hemen ilk önce ilk işim silah, sonra araba, sonra drop çözmeye gideceğim. Sen ne yapacaksın?
Ben drop çözme falan yapacağım.
Benim kanal bu arada doksan yedi abone olmuş. Burak sonra üç abone, yüz abone olmama. Hiç video olmadı halde. İnşallah yetişirim ben o tarafa.
Benim yine hafızam olmadığı için bir gigabyte hafıza diyor ama on bir dakika falan diyor, o yüzden.
Sen aşağılarda devam et. Kes bazı yerleri.
Zaten kes. Ben şu anda kapattım. Bakın devam ediyorum.
Ben full devam edeceğim. yirmi dakika zaten sürüyor anca.
Abim zaten bir saat falan şey yapabiliyor. Abi sen kuş musun da böyle şey kanatlarını açmış gibi.
Göklerde kartal gibiydi.
Gibiydi. Ben şu anda sizi diyorum.
Ben şu an rahatım ya. Vallahi bak.
Ben çok rahatsızım. Yenecek miyim, yenilecek miyim?
Sanki bir anda karşıma adam çıkacakmış gibi hissediyorum var ya.
Ben o değil, yenecek miyim, yenilecek miyim gibi.
İnşallah alırım ben bu maçı ya. İnşallah. İnşallah alacağım ben bu maçı.
Hemen şöyle yapalım da.
Doğru da. <clears throat>
Aa ben... Aa.
Ya tabanca mı verdim vere vere kardeşim?
Oyun senin Allah cezanı versin. Ne oldu söyleyeyim mi? Hani e, Pochinki'nin o taraflarda bir tane kule var ya.
Evet.
Sanki oraya adam inmiş gibi oldu.
Oyun bazen bug'a girebiliyor bak. Dikkat et.
Arkadaşlar bir kere ben P U B G'ye girdim. E, tabii benim oda kartım yok. Adam gitti oda açtı. Maçı başlattı, kendisi giremedi.
S on iki K.
En son ben bir kaldım. Tek kişi girebiliyorsunuz öyle e, arka, arkadaşlar. Öyle de ne oldu söyleyeyim mi abi? Öyle oyunun sonuna kadar devam ettik. Devam ettik.
Neydi lan o güzel demo var ya. S K S mi verdim vere vere?
Hiçbir şey bulamadım ya.
Ben doğru düzgün bir silah bulamadım ya. S on iki K verdi. Ondan sonra ben bir de şey verdi.
Ne ben silah bile bulamadım.
S K S verdi.
Ay.
Ben bir lootlanayım, o zaman videoyu başlatacağım.
S K S S K S. Aa, Scar.
Sek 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 sek.
Scar güzel.
Ya kulübünün içinde bile silah yok ya.
Lazer. Bu ne ya? S on iki K, her yere S on iki K koymuşlar. Buraya girmiştim ben, bir daha niye girdim ben buraya? Yelek.
Tabanca ne ya? Tabancamın sapı ne?
Re-, şey gelmesin, telif gelmesin. Bak ben bir videoya şey koydum, müzik koydum, telif geldi. Videoyu yayınlamadım, telifin bitmesini bekliyorum.
Ne zaman yayınlanacak bu video?
Yarın herhalde yayınlanır büyük ihtimal.
Bu ne zaman?
Bu bugün yayınlanacak. <clears throat>
Ee, spoiler vereyim mi?
Spoiler derken
Mesela hangi videonun adı? Konu.
videonun konusunu söyleyebilirsin de adını söyleme.
Adı bu videonun.
Yok yok, hani çektiğimiz video var, V S S. Yan nişangah güzel.
Puh! Ah canım gitti.
Şu benzin bidonunu da alalım da lazım olur belki. Yolda kalıyoruz bu sefer. Ben direkt hemen bir araç bulmam lazım. Araç bulduktan sonra hemen ilk önce drop.
Aa, araç demişken ben de dur araç bulayım. Pochinki'de nedense bir sürü araç varmış gibi oluyor.
Bana drop, ay araba lazım, ne drop ya.
Of.
<clears throat> Ben şu anlık yeter büyük ihtimal, bunlar bana bayağı gider.
iki x lazer.
Yani yeter herhalde ya.
Oğlum araba var mı?
Herhalde yetecektir büyük ihtimal bunlar da. Burada ne varmış? Tamam, güzel.
Benim ekranım nedense P U B G'de ee,
Devam et. Sen devam e, şey yap böyle. Keseceksin, bırak.
bana zaten kayıtlı değil.
Tamam, başlatsana biraz. Şu tarafa doğru ben bir gideyim.
Böyle duruyorum ben.
Bak şurada olabilir ha. Hmm.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar şu anda araba arıyorum. Alo araba neredesin, gel lan buraya.
Ben de araba arıyorum.
Niye?
Araba, araba.
Araba ne yapıyorsun burada?
Şunu araba sandım ya.
Arada arada ağlarım burada. Söyleyin bana nasıl buluruz, nasıl?
Sen buldun mu araba?
Hayır.
Ben de bulamadım. Ha. Arabalarımı hiç yapmışlar bunları ya. Ben drop çözeceğim.
Aldım bir.
Vallahi drop çözmem lazım benim ya.
Allah'ım. Allah'ım. Drop. Drop neredesin? Drop.
Uçak geçti mi hiç?
Yürü. Geçmiştir de ben görmemişimdir.
Ama geçen bölüm çok zevkliydi ya.
Bak pusu kurmak yok. Pusu kurabilirsin ama öldürme.
Niyeymiş? E, pus...
Eyicene. Şş, bak ne yapalım söyleyeyim mi? Eyicene gidelim.
Lan!
Ne oldu?
Ana oyun bug'a girdi lan. El bombası var, alamıyorum.
Aa.
Allah belanı versin bu Allah'ım. Ya yürü ya.
Sen şurada araba mı var? Yok ya. Neyse arkadaşlar ben araba bulunca görüşürüz.
Holo. A K M. Fıstık sos.
Ay burada koşuluyor. Cici kuş.
Come here. Böyle geliyormuş.
Al bunu da.
Düşünsene heyecanı kuşlar alışıyor, sonra telefonun üstüne geliyor. Videoyu çekemiyoruz.
A K M var burada da. Yok, burada güzel bir halt yok.
Sen neredesin?
Şu yan tarafa bakacağım.
Alanın içinde misin, dışında mı?
Dışındayım. Ama alana gitmem lazım.
Girsene.
El bombası. Güzel.
Tabanca mı? Ya ben bir araç bulamadım ya.
Ben de bulamadım lan. Arabaları kaldırmışlar mı lan oyundan?
Vallahi buz fırtınasına.
Bir alana doğru gideyim. Sen alanda mısın?
Evet.
Alan bu tarafta.
Ben Pochinki'deyim. Sukula gitsen ya.
Araba buldum, güzel.
Yemin et.
Buggy.
Aa, aa.
Aa, ama ileride de araba varmış.
Allah'ını seviyorsan gel beni Pochinki'den aldı götürüyor.
Bana ne?
Ben seni almıştım ya.
Ben de seni almıştım.
Ama e, sen alanın dışındayken ben sana araba vermiştim.
Hmm. Ne yapayım, bana ne oğlum?
Bozuk M dört ne ya?
Bozuk M dört mü?
Ha.
Köprü, köprü, köprü.
Köprüye bir gel, seni geberteceğim. Neredesin sen?
Ben valla dolaşıyorum. Şuralara doğru gideceğim.
Sen Georgia Pol... Yok, Georgia Pol değilsin. Sen militariye indin değil mi?
Valla ben de bilmiyorum nereye indim. Hatırlamıyorum ki. Valla bak bilmiyorum. Şşt, sus.
Sabah bana buz gibi suyla elimi yüzümü yıkattım. Sümüğüm akıyor.
Tövbe estağfurullah.
Burnum akıyor. Burnum, burnum. Zaten kedi burnu gibi burnum var anasını satayım. Estetik yaptırılmış gibi. Hayır, hasta mı olduk lan?
Korona var oğlum sende.
Nereden biliyorsun? Evet, korona oluyor.
Ben direkt hemen köprüden geçmem lazım lan.
Uzi. Eh.
Bas hemen. Bırak şunu yapıp durma ya.
Abi bir yandan ağlayacağım. <laughs> Allah Allah.
Sanki buggy'nin hiç tekeri dönmüyormuş gibi geldi bana ha.
Yemin dönmüyor olabilir.
Vallahi bak. Bak dikkatle bak.
Belki birazdan patlamış patlayabilir. Aa! Fıstık her zaman şeydi.
Lan ben bu buggy'yi değiştireceğim. Burada araba varmış ya mis gibi. Ben bunu alacağım.
Of! A V M.
Drop mu çözdün?
<laughs> Şaka.
Sen neredesin acaba?
Ya ben Pochinki'deyim.
Pochinki tamam.
Pochinki'nin yolları dar dar.
Aa, benim de yolum oradan geçiyor ya.
Bana bakma, benim yarim var. O belay.
Basıyorum ben.
Sen school'a mı gideceksin?
Vallahi herhalde büyük ihtimal öyle yapacağım gibi.
Ben school'a doğru gideceğim.
Ben ilk önce şu tarafa... Aa, drop mu? Uçak mıydı o? Lan!
Uy, fıstık nerede?
Uçak lazım. Hani uçak ge- hiç uçak geçtiğini gördün mü?
Hayır, what?
Hakikaten hiç uçak geçmedi.
Abi acaba sen Baba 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 baba. Çapkın delirdi baba baba baba.
Hiç uçak geçtiğini görmedim ben bu zamana kadar ya.
Sen acaba aa sen ilk defa şey yaptığın için diyeceğim de yok, o zaman çok geçiyordu.
Alakası bile yok.
Neyse, oyunun sonunda belli olur.
Birazdan belli olur zaten. Geçecektir büyük ihtimalle. Şş, sus kız.
Kız mı erkek mi?
Ana ama çenesi var lan bunların.
Oh be! Çapkın bir de konuşursa seni geri kafese koyarım ha. E tamam sen bilirsin, şu video bitsin seni otomatikman.
Sen videoyu bir durdursana.
Zaten benimkisi durduruk.
Biraz uzat böyle videoyu. Motor mu lan bu?
İki dakika olmuş. Motor mu?
Ben bu lastiklerin patlatmasını iyi bilirim.
Hayır hayır patlatma lütfen, patlatma lütfen. Allah seni kahretsin, ben motor yaştaşıyım ben şeyim. İnşallah arabanı ben gelip de patlatırım.
Hakikaten benim arabam şuradaymış.
Aha ödüm koptu lan benim de. Gel.
Aa, bunlar da bir rahat durmuyor ha.
Aa tava. Popumi, popişimizi kuruyor. Abi omlet yapayım mı, ister misin?
Evet.
Tamam kendin yap.
Sen Pochinki'desin.
Yürü. Kim demiş Pochinki'de olduğumu?
Kendin dedin.
Yürü. Ben skola doğru gidiyorum dedim ya. Hayır.
Ben school nerede lan? Ha tamam, ben o zaman school'a basayım. Arabam var mı?
Yok.
Yolda geçerken ezmeyeyim, dikkat et.
Bir saniye bir haritana bakabilir miyim? Haritana bakacağım sadece.
Bakamazsın.
İyi tamam.
Harita aynı harita oğlum. Ulan dümdüz basarsam.
Sen neredesin ona bakacağım. <gasps> Ben hiç oraya gelmedim ki. Allah'ım. Orada buggy varmış. Allah'ım. Mini mi? İyi mini. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu.
Hay su kanalına tüküreyim sizin yapacağınız şeye ya.
Aa bir tane daha mini el bombası. Kahrol düşman. Kahrol düşman. Al sana bombe.
Hiç uçak geçmedi. Bu ne böyle ya? Gördün mü sen hiç uçak?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim. Şu an hatta ben drop'a doğru gidiyorum.
Ya he he.
Yeminle ki. Allah çarpsın.
Oğlum tamam da konumunu bari söyle. School'da mı?
Yok arkadaşlar skola doğru gidiyordum. Drop düşüyor şu anda.
Ne tarafta bari onu söyle.
Ee, üç yüz kırk beş.
üç yüz kırk beş tamam. üç yüz kırk beşe.
Aa yanımıza geldi.
üç yüz kırk beşe basıyorum.
Ben bir pusu kurayım da.
Ben school'a.
Arkadaşlar şu anda gördü ama bayağı uzakta ya.
Hmm.
Hakikaten bayağı uzakta.
Aa zaten yolda o taraftaymış. Basıyorum ben direkt oraya.
Ben alanın içindeyim.
Benzin basmam lazım. Benzinim kalmadı. Allah'tan iki tane almışım bak. Lan hadi bir tane daha basalım biz buna.
Lan o...
Ne olur ne olmaz.
Lan bu Jojo Pol'ün diğer tarafında mı? Hadi be. Orada ayva yedik.
O Georgopol bakayım.
Keşke Jojo.
Oo tamam, hemen basarız. Severim. Hemen geliyorum, bırak merak etme sen.
Ya abi ya.
Hemen geliyorum.
Aa. Gelirsen sıkarım. Ama ben ilk drop'u ben geldim.
Bana ne, iyi kalan kazanır. İşine gelirse hemen ben basıyorum.
Ben niye böyleyim?
Georgopol zaten dümdüz bastığım zaman Georgopol'e gidiyormuşum ben. Tamam, okey. üç yüz kırk beş.
Ya abi ya.
Vallahi bana ne, bırak.
İnşallah A V M çıkmaz.
Çıkarsa lan! Uf, son anda kurtardım. Köprü var. Uf.
Ya araba bulayım ya. Ya araba bulayım ya. <laughs> Satı görmezsin ki sen.
Lan sus. Cırıl cırıl.
Gel la buraya.
Dümdüz basıyorum ben.
Hii.
Turbo turbo turbo.
Boşa turboya basma.
Lan. Lan Turkcell'ine de senin.
Turkcell mi? Telefon numaran mı çıktı?
Yok. Ya sussana.
Come here. Come here.
Ya drop hiç atmadım benim o tarafa, hadi be.
Ya attı da bir tane. Şu anda onu ben çözmeye gidiyorum.
Ya şunu sustur ya, çok çenesi çıkıyor.
Çapkın! Şşt! Vıdı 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 konuşma ya. Videodasın. Sen neredesin? Sen hospital'a mı doğru gidiyorsun?
Ben burayı keseceğim, şunu şey yap. Lan ben...
Lan, lan karının yanına. Git lan karının yanına. Git. Git karının yanına. Bak yaz.
Ya ben Georgopol'e geldim de. Georgopol'de hiç yok.
Nasıl yok ya?
Ben şu lastikleri bir patlatayım da lazım olacak çünkü bunlar.
S K S mi buldun sen?
Evet.
Öleceğim. <laughs>
Aa, uçak geliyor.
Yemin et.
Atlar buraya. Bırak sen git kendi drop'una, bana ne, bu drop benim.
Bir saniye, ben drop'u kaybo kaybettim. Sen bir şey söyleyeyim mi?
İşine gelirse bana.
Normalde yüz doksan iki yüz doksan tarafındaydı drop.
Tamam, artık bu drop da benim o zaman.
Yo ben bulamadım ki. İnşallah yanıma atar.
Bana ne?
İnşallah yanıma atar.
Hadi drop. Sen.
Bin arabaya.
Aha. Gördüm. İşaret fişeği mi attın lan sen?
Aa, arka tarafta. Bas bas bas.
Ben valla...
Yakın bana. Vallahi gelirsen pusuyu yersin. Bırak, geçen el bombası yedim, bu sefer de yine yersin.
Ya abi ya. Ama bu haksızlık. Ben valla drop'umu kaybettim.
Bana ne? Sen bana hava atıyordun ha. Ben şimdi sana hava atıyorum. Hadi bakalım. Düş lan.
Bunu sen istedin lan. Sonra sen oraya mı gidiyorsun? Ben drop'a bayağı yaklaştım. Sen hemen drop'un altında mısın?
Evet.
Tamam lan. Sen işaret fişeği mi attın?
Yü. Askeri araç. Bas. Ben drop'a çözüyorum. Hiç gelme boşa. Vallahi boşa gelirsen yersin el bombasını. Söyleyeyim. Şeyi değiştirmişler lan işaret fişeğini. Ay, işaret fişeği diyorum drop'a.
Sıkayım mı?
Sıkarsan görüşürüz bakalım. Seni.
Winner winner chicken dinner. Al. Pusu. Pusu bu işte.